Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bizim çılgın hırsızları biliyorsunuz. Scary Robber, Scary Teacher, Scary Stranger. Scary Robber'da bayağıdır oynamıyoruz çünkü bize çok geç geldiği için güncelleme. 14 Şubat'a özel, yani Sevgililer Günü'ne özel bir bölüm geldi. Sizlerle bunu çekmek istedim. Hemen enter diyelim. Bakalım bölümün ismi neymiş? Ha, bölüm bu. Artık böyle bu şekilde olmuş. Güzel. Love Strong, Straight, Stretch, Struck, Stroke, Stroke. Love Stroke diye geçiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ilk bölümden başlayalım. Birazcık zor. İyi izleyin. Şimdi burada ne istenenleri biliyorsunuz ya, garajda oluyordu. Bir de ne istenenlere bakıyorduk sepetten. Ne isteniyor onu göreceğiz. Hemen. Aha. Uyuyor. Oo.
<laughs> Hey, boss.
Oo. <laughs> Bir tane manita getirmiş.
Hey, boss. Meet my girl Dina.
Sevgili getirmiş bir tane.
Ain't she lovely?
Lester, go fetch me a drink now.
Ha, kızdı. Niye kızdı ki acaba? Neden kızmış olabilir?
La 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 la.
Ne? Abi sesin çok kötü.
La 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 la.
About...
Ha, bu da çok kıskandı şimdi onu.
I'll impress her with my business pie.
Bayağı bir kıskandı. Evet, şimdi sepete bakıyoruz ne isteniyor.
Lester!
Bizden bir bant isteniyor.
Lester!
Kürek, bir tane kase ve birkaç tane daha şey olması lazım.
Where is that nitwit?
Onları da isteyecek. Şimdi hemen klasik şeyden gidiyorum. Yine bug'a girdik, evet.
That pea brain is holding me back.
Şuradan gideceğim arkadaşlar. Girdim içeriye. Bir yan tarafa gireceğim hemen.
Hey, you! Stop right there!
Dedim ki son anda geldi.
You can run, but you can't hide, twerp!
Ha, garajın oradan çıkacak şimdi o. Evet, gitsin, gitmesini bekliyorum. Giderse çok güzel olacak. Bir giderse çok güzel olacak. Gidemedi. Ha. Üst kata çıkacak. Çıksın. Ya burada iki kişi olması çok zor ya. Diğeri de yukarıda. Şuraya gireceğim ben. Ha, buradan sonrası rahat abi. Buradan sonrasına bakarız. Buradan sonra böyle şöyle şuradan. Ha bak, bantı bulduk. Nice. Bantı al cepte. Şimdi bunu da mesela aha. Şurada anahtar var. Ha, bu bıçağı da alacağız. Bıçak da lazımdı. Şimdi şu turtayı bir keselim. Tamam, bu turta kessin cepte. Şu kaseyi alacağız arkadaşlar. Bu kaseyi almanız lazım.
Şimdi şu suyu da almamız gerekiyor. Ve dışarı çıkacağız. Şuradan dışarı çıktık. Burada gördüğünüz gibi şey var. Kum var. Bu kuma şu kaseyi koyuyorsunuz. Tamam, burada kürek var. Kürek de lazım demiştim. Küreği de buradan alıyorsunuz. Böyle. Hadi bakayım. Şimdi şu suyu da bunun içine dökeceğiz. Sonra bunu aldık mı? Cepte. Sonra üst kata çıkacağız arkadaşlar. Evet. Bunlar aşağıdaymış zaten. Ben hemen üst kata buradan. Şurada bir kutu var. Oyuncak kutu gördüğünüz gibi. Şunu alıyorsunuz. Fare. Şimdi şunu
Huh. <laughs> What tickles my fancy today?
şöyle bir atıyorum. Ha, bunu atacaktım galiba.
<laughs>
Bunu aldım. Bunun içine bunu böyle attım. Yo, böyle miydi? Bunu böyle koy. Bunun içine atacaktık galiba. Heh. Yok, bu da değil. Dur, bunu çözeceğiz şimdi. Onun içine atacaktık ama onun içine atmayacağız sanırım.
You can run, but you can't hide, twerp.
Şimdi buraya gireceğim tekrardan arkadaşlar. Buraya giriyorum. Hop. Burada şey var. Bu bandı niçin aldık? Bunu bantlamak için. Şimdi bunu açtık. Bunu da bunun içine atacağız. Evet. Şimdi bunu ört. Bu çekecek. Aa, ne oldu şimdi bu? Bunu da şimdi böyle mi yapacağız? Tam tersi mi olacak? Koy. Şunu da bunun içine mi atacağız? Yo. Yo. Bunu bir şey yapacağız ama tam ne yapacağız bilmiyorum. Bir de tam tersini deneyeceğim. Bunu at. Bunu al böyle buraya, buraya koy. Şimdi bunu aldık. Oo. Şimdi aşağı ineceğim sana. Aa, hayır.
I
Hayır. Hayır ya.
hope you get everything you wanted to in life.
Yakalandım ya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi bu fareyi şeye atacağız. Turtanın içine atacağız. Şurada turta var ya. O turtanın içine atacağız. Şuna. Şimdi kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Bizlik bir iş bitti artık. Şimdi izleyeceğiz, göreceğiz bakalım ne olacak. Seyredelim. Şu havuzun içine girsek keşke. Havuzun içine atlardık ya. Dur bakalım atlanıyor mu? Yapmışlar mı? Neden yapmıyorsunuz ki? Tamam, şuraya gideyim de şuradan yıldız alayım bari. Yıldızı da alamıyorum. Aha. Geldik. Turtayı götürüyor şimdi şeye, ben sana turta yaptım diyor.
Ha!
O da ona bakıyor şimdi.
Out of the way, boy. <laughs>
Ha, turtayı ben yaptım, hayır diyor.
Here you go, love.
Şimdi turta yiyecek. <laughs> Arkada dayak yiyor.
Well, folks, happy Valentine's Day!
<laughs> Çok iyiymiş ya. Terlik yedi arkadaşlar. Evet, bu bölüm böyleydi. Bir tane daha bölüm var. O bölümde sonra oynayacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.